Günaydın, bugün otuz bir Ekim Cuma. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endeksleri Perşembe günü negatif kapanış yaptı. Fed'in hafta ortasındaki faiz indirimi sonrasında, Fed Başkanı Powell'ın şahin algılanan açıklamalarında Aralık'ta yeni bir faiz indiriminin kesin olmadığına işaret etmesi, üçüncü çeyrek sonuçları sonrası Microsoft ve Meta Platforms hisse fiyatlarında yaşanan değer kaybının teknoloji hisselerinde neden olduğu satışlar risk iştahını olumsuz etkiledi. Dün Meta Platforms hisse fiyatı eksi yüzde on bir değer kaybetti. Amerika'da gelecek hafta Ekim ayına ilişkin I S M ve tarım dışı istihdam verileri ile Kasım ayı Michigan Tüketici Güven Endeksi bulunuyor. Kapanmadan dolayı bazı verilerin açıklanmasının yine ertelenmesi bekleniyor. Apple ve Amazon analist beklentilerinden güçlü kar açıkladılar. Kapanış sonrası işlemlerde Apple hisse fiyatı yüzde iki, Amazon hisse fiyatı yüzde on üç yükseldi. Amerika endeksleri dünkü satıcılı kapanışın sonrasında vadeli tarafta bugün yukarıda işlem görüyor. Trump ile Jinping'in Güney Kore'deki görüşmelerinin ardından ticaret geriliminin azalması da endekslere destek oluyor. Asya borsaları haftanın son işlem gününe Amerika endekslerindeki toparlanmaya paralel Çin dışında pozitif başladı. Tokyo borsası iyi gelen ekonomik veriler sonrasında bu sabah rekor kırdı. Avrupa Merkez Bankası beklentiye paralel faizi değiştirmedi. Euro bölgesinde bugün Ekim ayı enflasyon verileri bulunuyor. Avrupa borsalarının dünkü zayıf kapanışın sonrasında bugün yatay, hafif aşağıda açılması bekleniyor. İçeride gelecek hafta, üç Kasım Pazartesi, Ekim ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Bugün yirmi üç Ekim tarihli Para Politikası Kurulu toplantı tutanakları bulunuyor. Borsa İstanbul'da ise dün satıcılı kapanış yaşandı. Gün içinde on bin dokuz yüz kırk beş seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi günü, on bin sekiz yüz otuz yedi seviyesinde günlük bazda eksi yüzde sıfır virgül otuz bir değer kaybıyla tamamladı. Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergelerde kuvvetlenmenin sürdüğünü görüyoruz. Borsada dün gözlenen düzeltme hareketinin sınırlı kalmasını, endekste yukarı eğilimin teknik bazda kısa vadeli hedef olarak izlediğimiz Türk lirası bazlı tarihi zirveye denk gelen on bir bin altı yüz beş seviyesine doğru sürmesini öngörüyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde kısa vade önemli destekler olarak on bin sekiz yüz yirmi, on bin altı yüz seksen, on bin altı yüz on seviyeleri izlenebilir. Bu çerçevede, Borsa İstanbul'un küresel piyasalara paralel haftanın son işlem gününe yatay, hafif yukarıda başlamasını bekleriz. Hisse tarafında ise Akbank, Akçansa, Ereğli Demirçelik, Koza Madencilik, Türk Hava Yolları hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.